Bakıyorum sosyal medyada falan da biraz şey oluyor. Bu harbi bakın gerçek bir davettir. Ne zaman istiyorsa yazın. Menajerine mail atın. İki round yaparım onunla, fazla değil.
Sinan sana ben bir şey söyleyeyim mi?
Mike Tyson'ın
Sen gırgır zannediyorsun.
Hiç uzatmıyorsun.
yumruğu bir ton basıyormuş. Sinan abicim,
Kimin?
Bir dakika ya.
Ben
Ya
Mike Tyson'ın yumruğu...
Luna Park'lardaki yumruklar var ya, Luna
Sinan ne diyorsun ya?
Ne Luna Park ya?
Park.
Bu
Sinan.
Luna Park'taki
Luna Park'ta yumruğu.
Peki başka bir öneri.
şeyler var ya, makineleri kırdım be kardeş.
<laughs> Ya Sinan abi.
Başka bir öneri.
Ha onu biliyorum, anlattı.
Sinan bak başka da bu konuda konuşmayacağım.
A, Oğulcan anlattı.
Makineyi kırdım hocam ben, sen ne diyorsun ya?
Bir dakika abi. Hangi makineyi?
Luna Park'taki makine yok mu?
Ben şimdi size makineden bahsedeyim mi?
Heh. Hocam benim sağ kolum bir buçuk ton vurur.
Hiç uzatmayın. Ben bu konularda tevazu sahibimdir. Abdülkerim olmayacak. İkinize boks eldiveni giyilecek. Benim ayaklarım çıplak. Bir elimde boks eldiveni, bir elim çıplak olacak.
Hocam ben... Hocam sen benim fotoğraflarımı hatırlıyor musun?
yirmişer dakika sonra ikiniz de ölüsü çıkar şeyden, odadan.
Kim yapıyor onu?
Ben.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Ama bir elimde eldiven, bir elim çıplak olacak.
Hoca delirdi ama. <laughs> Hoca da delirdi Ertuğrul.
Sen
Ayaklarım çıplak olacak.
Anam
benim hocamın Emre
Sizin elinizde bokslu
anam anam.
Tekçioğlu'nu...
eldiven olacak.
Hocam.
yirmi dakikada ikinizin de ölüsü çıkar. Senin ölüm sebebini söyleyeyim mi?
Ya hocam ne diyor? Hocam ne oldu sana ya?
Omurilik kesisi.
Hocam sana ne oldu? Ne oldu?
Önce ölmezsin. Belden aşağı tutmaz.
Hocam ne oldu? Bir şey mi oldu?
Hayır, gerçeği söylüyorum.
Ha şu an bir şey mi geldi? Ne geldi ya?
Hayır gelmedi. Çok üfürdün de.
Demin dedin ki Mike Tyson dördümüzü paramparça yapar dedin.
Evet.
Şimdi bizi dövüyorsun. Nasıl oluyor bu iş ya?
Hayır hayır. Sinan sadece siz değil. Sen ve Ertem. İkinizde de boks eldiveni olacak. Benim ayaklarım çıplak.
Hocam sen benim boks yaptığımı biliyorsun değil mi?
Bir elimde boks eldiveni, bir elim çıplak olacak.
Sen hocam sen şahitsin.
yirmi dakika sonra ikinizin de ölüsü çıkar salonda.
Ya hocam.
Hocam sen benim boks antrenmanlarıma şahitsin.
Ya hadi bırakın. Sizi
Ne?
Hocam şimdi ben, bu, bu, bu farklı bir şey.
yemişim sizin boks antrenmanlarınızı ya.
Şimdi ben başka bir şeyden bahsediyorum.
Arkadaşlar Instagram'ımdan bulup atar mısınız?
Çünkü Abdülkerim niye olmayacak diyorum biliyor musun?
Ama bak.
Abdülkerim de o anda sizin helvanızı pişiriyor olacak kenarda.
Bunu ne yaparım biliyor musun? Bunu ne yaparım bak.
Duydunuz mu? Apo da helva.
Sen değil hocam. Sen benim sikletim değilsin. Sana elim kalkmaz.
Niye?
Ben bunu çok kötü yaparım bak Mike.
Evet.
Bak bu bak Kerim mesaj atmış Kerim. Kerim Karakaş.
Hangi Kerim?
Tyson'a naka, bizim zarafet Tyson'a knockout edersin Sinan abi. Kerim biliyor çünkü.
He.
Bak Ertan
Beni Kerim çünkü besliyor. Hocam beni Kerim besliyor var ya.
Kim?
Kerim beni var ya nasıl besliyor?
Kerim kim kardeşim?
Bizim Kerim Karakaş.
Benim de bir arkadaşım var da çünkü öyle.
Zak, şey, Zerafet Kerim. Altan Akdil de atmış. Baba arkandayız yürü. Altan da beni bilir. Mecidiyeköylü Altan.
Size bir şey söyleyeyim mi? O yirmi dakika içerisinde A protokolü uygulayacağım.
kim?
Hocam be, sen mi?
Bak tekrar sende omurilik kesisiyle ölüm sebebi olur.
Ya hocam sen benim vücudumu soyunduğum zaman görmedin mi?
Bunda hiç kanama. Dalak veya mideden götürürüm.
Şu vücuttan benim ne farkı vardı benim vücudum? İçeride
Yok bir
Onur Yıldız diyor ki,
görmüyor
şey yok.
Onur Yıldız diyor ki Brad Pitt'in, yani Mike Tyson'ın eşi Brad Pitt'le beraber olunca Brad Pitt'i bayağı bir e, sıkıntıya sokmuş.
Brad Pitt kim ya? Kız gibi çocuk Brad Pitt ya.
Anlamadım. Ne demek istiyorsun Ertem?
Kardeşim biz Gültepe'liyiz bana bak.
Dövmüş hocam, ağzını burnunu kırmış.
Dinle beni Erto. Erto ben Yahya Kemal'lim. Gültepe'de yetişmişim ben. Ben nelerle uğraştım, nelerle dövüştüm biliyor musun sen?
Sinan abi güldüğün var ya, gülün yanında bütün dikenleri de al var ya, hiçbir şey
Beyler şeye benzedik biliyor musun? Benim babam senin baban dövene benzedik.
Sen ne
olmaz bu adama ben
Evet gir konuya.
diyorsun? Ne yaparım biliyor musun?
sana söyleyeyim.
Ne? Evet.
Brad Pitt kız gibi çocuk. Brad Pitt'e iki tokat vursam gider. Ben yumruk atmam bile gerek yok Brad Pitt'e. Sen gırgır zannediyorsun değil mi?
Beyler siz bırakın Mike'dan.
Kavga kötü şey.
Beyler Mike'dan önce beni götürün de.
Kavga kötü şey ama ben onunla ringe çıkarım.
Apo sen de helvayı yapacaksın.
Bakın o
Helva yapmayı bilir misin?
Bu arada üvey baba olayı Tayland'da olmuş, Türkiye'de değil.
cesaret var bende. Ben onunla ringe çıkarım.
Hiç de şey yapmam. Brad Pitt falan filan. Onlarla onlar hikaye yumuşak çocuk.
Ben e, internet sitelerinden bir kez daha rica ediyorum Türkiye'deki e, Beyaz Gazete kendi sitemiz beyaz gazete nokta com başta olmak üzere medyahaber nokta com ki Medyahaber'den yetkili arkadaşlar e, bizde bu haber yok diyor.
Nerede olmuş bu olay? Nerede olmuş bu olay Ertem?
Beyaz Gazete'de de ne olursunuz olmasın. beyaz gazete nokta com Türkiye'nin en çok okunan haber sitesi Tayland'da olmuş. Üvey baba iki yaşındaki oğlunu döverek e, öldürmüş Tayland'da. E, e, Türkiye'de değilmiş.
Ha, Allah'tan.
E, hemen altını da çizerek belirtelim.
Ama orada olsa ne yazar ki? Aynı şey.
Ne fark eder ki insan çocuk e, yapacak bir şey yok yani söyleyecek bir şey yok ama tür, bu haber portallarındaki haber sitelerindeki arkadaşlarımızdan hassasiyetle rica ediyoruz.
Evet.
Bu haberi izletmeyin ne olursunuz.
Bir da bir dakika ya abi. Rasim nereye gitti?
Tayland'a gitti hocam.
Olay nerede oldu?
Tayvan'a Tayvan'a gitti hocam. Tayland değil, özür dilerim.
Olay nerede oldu?
Tayvan'da o.
E gitsin oraya.
Tayland'da.
Gitsin bir duruma müdahale etsin.
Hı?
Bir de Rasim'i dövseler.
Ah evet, e, Sayın Fikret Orman, e, Beşiktaş Kulübü Başkanı şu anda telefon attığımızda demeyeceğim.
Bağlanıyor mu?
Ah, ben de o.
E, demeyeceğim. Sayın Fikret Orman'ın e, çok renkli bir kişilik olduğunu biliyoruz.
Ne oldu ki?
E, tavla oynuyor. E, üzerinde e, motor e, montu ve işte burada da e, motorcu şapkası, motorcu montu ve işte Sayın Fikret Orman.
Hayatımda en nefret ettiğim insan tipi.
Ne ya?
Deri ceket.
Ya hocam niye yaz?
Bir dakika.
Hocam sana ne insanların giydiği kıyafetlerden?
Ay, ay, hayır. Hayır. Bunu Fikret Orman söylemiyorum.
Sayın Başkanım inanılmaz yakışıklı olmuşsunuz.
Ay.
Güzelliğinize güzellik katılmış yemin ederim.
Siz aynı adamlardan bahsediyorsunuz.
Çok güzel olmuşsunuz hocam.
Halo.
Ne?
Aynı adamlardan bahsediyorsunuz.
Sayın.
Yaşları kırk ve üzerinde olan, bazıları sakallı, çoğu toplu, tobiç, çoğu bira içer, böyle bir çok lüks motosikletlere biner, deri ceket ve uzun saçları vardır ve deri pantolonları vardır.
Evet. Ne var hocam?
Ayağında da postallar vardır. Aynı gruptan bahsediyoruz.
Evet hocam.
Allah kahretsin. Dünyada en nefret ettiğim insan tipi.
Niye hocam?
Tabii.
Sana ne hocam insanların, insanların yaşam şeklinden, görüntüsünden?
Hoş, ay, iğrenirim. Nedir bunlar? Bunlar motorlar değil mi?
Motorlar evet.
Bunlar sekiz on gruplar halinde böyle çıkarlar.
Evet hocam aslan gibi.
Yaşından başından utanmadan deri ceketler giyerler, deri pantolonlar giyerler. Muhtemelen bazılarının içinde JARTİYER de vardır.
Ertem.
Tamam mı?
Ya hocam ne diyorsun ya?
Vallahi
Ertem bakıyorum da
Ya
diyorum bak.
Ertem.
ne diyorsun Sinan abi ya?
Ertem bakıyorum da ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ay, sakın bunu Fikret Orman için söylemiyorum ha.
Bir dakika dur, o konuya geleceğim de
Genel anlamda söylüyorum.
Hocam
bakıyorum da. Bakıyorum da bu Mike Tyson için hakikaten fazla abarttılar bunlar ya.
Ay.
Mike Tyson hakikaten bir şey zannediyorsunuz ha.
Kim zannediyor?
Abi Mike Tyson yani bir şey söyleyeceğim sana. Mike Tyson
Ya buna selam yollar mısın?
versene be.
Amerika'da dövüşüyor olabilir kardeşim.
Demin ne demişti? Ahmet Hoca demin ne demişti? Versene be. Hocam bak.
Mike Tyson kim ya?
Hocam bak ekrana kim geliyor hocam şimdi?
Ertem.
Şu bak mavi kim biliyor musun?
Kim bu?
Mavi kasklı.
Kim?
Ben.
Kim ulan?
Yanında da Emre hocam.
Çok kötü. Sen bitmişsin. Hangi Emre?
Nasıl bitmişim? Emre Tekçe benim hocam.
Bir şey söyleyeyim sana.
Benim hocam.
Ertem senden rica ediyorum. Mike Tyson'ın menajerine mail atın. Hakikaten kapışacağım onunla. Ciddi söylüyorum. Çok ciddi söylüyorum. Gırgır söylemiyorum.
Ya niye hırs yaptın bu kadar orada?
Çok sinirlendim.
Hocam bak
Hay
Bu
ben bir şey söyleyeyim.
abartıyorlar ya.
sen misin? Bu mavi kask sen
Hocam
Ya
misin?
evet.
Emre.
Ha.
Vallahi bak.
Emre değil mi?
E sen yapıyor musun?
Emre hocam o sen.
Ya Emre'nin yanında benim. Benim hocam kırmızı eldivenli.
Emre de benim talebem
Ya,
Sen sen spor mu yapıyorsun?
olabilir.
evet hocam.
Emre de benim eski
Kickbox mu ne bu?
Ya
Boks mu?
talebelerimden olabilir.
boks hocam, normal boks yapıyorum.
Bu bizim Emre değil mi?
Ufak Emre, evet.
Emre Tekçe, Emre hocam.
Benim eski talebelerimden. Bunları da çok gösterdim, eğittim bunları.
Evet evet.
Ertem oğlum bunları söylesene, ben de sana bağırıp daha çağırıyorum.
Bunlara da ders verdim.
Ben böyle işler yaptığını bilsem var ya.
Estağfurullah hocam, olur mu? Senin önünde ellerimiz
O estağfurullah biliyorum da
Şimdi gelelim öteki
derimiz hocam.
ama olsun, yine de
konuya gelelim.
Bir şey söyleyeceğim.
kendimi garantiye alayım yavrum.
Hayır hayır. Demin diyordu ya Sinan abi. Hocam var mı böyle bir fotoğrafın?
Hı.
Ya hocanın kolunu kaldıracak hali yok.
Mavi kasklı kim?
Ertem, hocanın kolunu kaldıracak hali yok.
Beyler ben söyleyeceğim şimdi. Beyler.
Ne diyor? Ringe çıkalım döşeye. Kolunu kaldıracak hali yok hocanın ya.
Bak tekrar söylüyorum. Tekrar söylüyorum.
Hoca kolunu buradan buraya on beş dakikada kaldırıyor kardeşim ya.
Ahmet ben...
Beyler ölümcül ölümcül yakın dövüşü bilir misiniz?
Motor motor görüntüsünü alın arkadaşlar.
Neyci? Bilirim hocam.
Ölümcül yakın dövüş. Ölümcül yakın dövüş.
Biliyor musun? Ben bilirim. Çok tehlikeli noktalar var.
Taarruz.
Şuraya koydum mu gitti.
Onun için diyorum ki
Bak şuraya koydum mu Mike Tyson'ı ne yaparım biliyor musun? Şuradan bir daldım, alttan bir aparkat ona
biliyorum.
Ama oraya gelene kadar çok e, yıllar <laughs> geçmesi lazım Sinan abi.
gitti. Ya kardeşim sen ne diyorsun? Bak Musavat Başkan'a bak, Musavat Başkan'a bak. Ne?
Fikret Başkan.
Bak Musavat Dervişoğlu benim İzmir'den il başkanıdır arkadaşım benim.
Ne diyor?
Çok iyi dostum. Seni iyi tanırız Mike Tyson'ı, sana sabah kahvaltısı olur. Sağ ol başkan.
Fikret Başkanıma çok yakışmış. Fikret Başkanım e,
Hocam niye?
Çok yakışmış, süper olmuş.
motor da yakışmış, şapkada.
Allah Allah hoca.
Süper olmuş.
Yemin ederim çok güzel olmuş.
Tarz olmuş, tarz.
Beyler, beyler.
Bak ben ben Ahmet Hoca gibi düşünüyorum.
Beşiktaş Kulüp Başkanı yaşın ne olursa olsun o siyah deri ceketlerle motor işine girersen bu Beşiktaş'a uymaz.
E? E?
Ne diyorsun hocam ya?
Fikret Orman'ın <laughs> Fikret Orman'ın kişisel tercihidir, bir
Hocam,
Hocam
şey demem.
hocam
Ama
sen Oba, Oba...
yapma ya.
hayatımda en nefret ettiğim insan grubu.
Hocam yapma.
Hocam sen Obama'nın kıyafetlerini görüyor musun?
Bey, ne yapıyor?
Koca Amerika'yı, dünyayı yönetiyor Obama'yı görüyor musun?
Ne yapmış?
Hocam sekiz numaraya gelsene, sekiz
Neler giyiyor ya? Ne hokkabaz kıyafetler giyiyor, yapma ya.
Bir de müsaade eder misiniz?
numaraya. sekiz numaraya gel kardeşim.
Yapma Allah aşkına Fikret Orman şahane deri mont giymiş.
Beyler hakikaten şu anda benim sinir sistemim dağıldı.
sekiz numaraya gel hocam.
Bunların gençlikleri Fikret Hoca'yı, Fikret Orman'ı mukayese etmiyorum ha. Gençliklerinde ağır sıkıntılar yaşamış, yaşı kırka gelmiş, <laughs> sakal bırakmış, çoğunun tamam mı alkolik olduğu düşünülen deri ceketli, deri pantolonlu o motorcular yok mu?
Hocam sana ne insanların giyim
Dünyada en nefret ettiğim insan grubudur.
Ya hocam
şeklinden? Hocam ne
Ay.
sen şimdi bir otuz kilo versen,
yapacaksın ya? Yaz...
Ben de sevmem.
Evet.
deri montu giysen, mobiletin vardı senin, biniyordun.
Evet. Ne mobileti?
Var mobiletin vardı senin de.
Beyler ben deri pantolon falan giyersem beni gelin şeyden alın.
Deri ceket, deri ceket.
Aa,
Deri ceket de bize ters Sinan.
Giymez misin?
Yok abicim bize ters öyle şeyler.
He? Niye hocam?
Bir de üzerinde yazılar mı?
ben yok.
Ben üzerinde yazı olan hiçbir şey giymem.
Harley Davidson şahane hocam ya.
Hocam bir şey söyleyeyim mi?
İyi, yapmayın ya.
Yapma hocam, hayat öyle bakma ya.
Pis adamlar yaşından bak.
Beşiktaş halkın takımıdır.
Sakallar.
Beşiktaş başkanı minibüse de biner, motora da biner.
Tamam mı? Bazıları kendi.
Beşiktaş başkanı tekneye de biner. Beşiktaş başkanı sandala da biner.
Beşiktaş balığı.
Beşiktaş başkanı... Hocam bütün başkanlar öyle dediler. Fikret Başkan var ya, halkın adamıdır hocam. Bugün motora biner, yarın minibüse biner, öbür gün taksiye biner.
Halkın adamı.
Ya bu Fikret Orman değil.
Altında en
Genelde
Halk. Bir dakika.
kral arabada olur.
Halk.
Yakışmış başkanım.
genelde ben de böyle.
Helal olsun sayın başkanım sana.
Halkın adamı o lüks
Helal olsun.
Ya kardeşim.
motorlarla, yaşını başına almış adamlarla öyle motosiklet alemleri falan yapmamalıdır.
Gelsene videoyu bir getirsene.
Sen Beşiktaş'ın
Bir dakika gel.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
başkanısın.
Ahmet Hoca demin ne diyordu? Bak bir video geliyor Sinan abi gel bak. Videodaki kim bak hocam gelsin. Hazır mı?
Motora bindim ben evin içine girerim.
Hazır mı? Bak şimdi videodaki boks.
He.
Ben de boks maçı yapmak istiyordum değil mi hocam?
Hocam kanala girdi.
Ne bunlar?
Gelsin bak şu grili benim.
Açsana sesi.
Ertem bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak grili benim hocam.
Bir defa tekniğin çok yetersiz.
Ertem bak.
Bütün karın, batın bölümün savunmasız.
Ertem ben sana bir şey söyleyeyim bak. Yumrukları, yumrukları bak yumrukları yanlış atıyorsun.
Na- nasıl nasıl yanlış atıyorum ya?
Bak dinle. Hayır. Bir dakika dur.
Yanlış atıyorsun.
Hocam nasıl yanlış atıyorum?
Dur. Bak yumruk bak. Böyle yumruk atıyorsun bak Ertemciğim. Böyle yumruk atılmaz.
Hocam dikine atıyorum lan.
Yumruk direkt çıkacak, alttan koyacaksın bir de.
Ya Sinan abi alttan atılacak yer başka yer.
Ya, ya bu Sinan eski futbolcu muydu, eski boks? Oğlum sen futbolcu değil miydin ya?
Bak. Var. Var ben çok boksu.
Boksu da mı biliyorsun?
Ben boks boks.
Ahmet diyor sen boks hakemi
Benim bir de boks.
Ben
misin ya?
Benim
boks yaparım.
Buraların açık
Gültepe'de boks.
Ben
Ertem.
maçık falan.
boks bilirim kardeşim.
Abdülkerim benim bu Gültepe'de boks kulübüm vardı.
Altyazıyı değiştirseniz arkadaşlar.
Karate ve boks kulübüm var.
Bir daha söyle.
Vallahi mı?
E, o, tabii, hocayım ben ya.
O,
Ya Sinan,
Ben
o, o.
sizde yirmi altı da yirmi dedim değil mi?
hoca ben ben yedinci danım.
beş dakikaya çekiyorum.
Bakın hocam ben karate yedinci
Bir dakika dur ya.
Ya biz ben ne danlar gördüm be Sinan ya.
danım. Dan bilir misin? Ben yedinci danım. Yedinci danım ben. Ben anlamadan böyle Steven Seagal gibi alır gider atarım adamı.
Vallahi.
Anlamazsın.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Vallahi ya.
Anlamazsın.
Beyler soyunun geliyorum.
Hocam şu gri ne yapalım?
Geçin içeri. Soyunun. V I P odasına geçin.
Ne yapalım?
Soyunun geliyorum.
Hocam soyunmadan gel.
<laughs>
Hayır hayır.
Hayır hiç soyunmayalım. Sen soyunmadan gel hocam.
Siz soyun.
Ben soyunmadan
Hayır.
Ya hocam ne diyorsun ya sen?
da geçerim içeri hocam. Bir şey söyleyeceğim.
Eldiven getirin. Bir elime boş.
Eldivene gerek yok hocam. Bak, hocam bak şu grili benim diyorum.
Ya beş dakika veriyorum ya.
Şaka yapmıyorum. Mavi kasklı.
Yalnız bu arada birer de estetik cerrah ayarlayın.
Erto.
Mavi kasklı benim.
Yarın sabah burun ameliyatınıza ihtiyaç olacak.
Erto. Biraz daha yumruklar atarken direkt at. Bak şu aparkatları unutma.
Bak göğsümde kalp var gördünüz mü?
Bak.
Ter kalp olmuş. Ne romantik bir sporcuyum ya.
Gördüm, gördüm. Çok iyisin.
Vay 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 vay.
Çok iyisin. Geleceğim bir, geleceğim bir bakacağım. Bir iki şey göstereceğim.
En büyük hatanı söyleyeyim mi?
Söyle.
Karaciğeri kollamıyorsun. Karaciğeri aldığın bir şey bir, bir sıkıntı yaşarsın.
Geleceğim sana göstereceğim birkaç şey.
Karaciğeri kollamadığın sürece yanarsın.
Hocam. Hocam bir şey söyleyeceğim.
Öğreteceğim. Soyunun geliyorum diyorum.
Erto bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Öğreteceğim birazdan.
<laughs> Şu boksta bir kural vardır. Her zaman penaltı gibi, unutma bunu. Sağ gösterip sol vurma var bak.
Vallahi zaman kötü, kolla karaciğeri
Bak bak
Evet tabii.
diyorsun he hocam.
şöyle yaparken, bak şöyle gösterirken adam böyle açtı ya. Böyle yaparken açtı. Küt koyacaksın, al çekeceksin.
Aynen öyle.
Bunu unutmayacaksın. İşte Mike'a bunu yapacağım ben. Mike bunu bilmez. <laughs> Mike'da, bak Mike'da, Mike'da sadece deve
Mike.
Mike bilmez diyor ya.
kuvveti var. Mike kuvveti. Mike'da tek, teknik yok. Mike vuruyor sert.
Mike Tyson'dan bahsediyorsun.
Kaçıncı? Evet bizim Mike'dan.
<laughs>
Eee...